Gel buraya.
Geldim baba.
Adamları bıraktı mı?
Bıraktım baba.
Sigara koksun.
Ortamdan gelen baba.
Hadi bir yana. Ali de sigara kokuyor.
Ma baba tokalaşmayayım mı milletten?
Hele bir ho yap hele.
Ho ho.
Üf! Tüt tablası gibi koksun. Karılardan öpüşmedi.
Yo baba, sigara içtim. Ma öpseydim daha iyi miydi baba?
Vay. La yere tamam la. La yere. Gitti. Korktu.
Ah ah İlhan baba, baktım kara.
Bırak baktı. Komple kara, tamam ki.
2, 3, kayıt.
İlhan, size bir soru soracağım, matematik ama.
Sor.
2 kere 2 kaç eder?
4 eder.
Kaç eder?
4 eder.
4 eder.
Ha, dur.
Vallahi helal olsun.
Ha, helal olsun.
Gayet sesli.
Ah ah İlhan baba, baktım kara.
Bırak baktı. Komple kara, tamam ki.
İlhan, bacağı açabilirsen.
Ha.
Aç hele. Aç. Aç, biraz aç.
Yırtıldım la.
Ne oldu?
Yırtıldım, yırtıldım.
İlo.
Kul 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 kul. Tamam ki.
Likey.
İlhan, bacağı açabilirsen.
Ha.
Aç hele. Aç. Aç, biraz aç.
Yırtıldım la.
Ne oldu?
Yırtıldım, yırtıldım.
Parmağım çizildi dedim, bant vurayım.
Aha! İsmail, babam parmağı kopmuş.
Ahu. Halo, haberi var mı halo? Bizim Ömer abinin kolu kopmuş. Halo, Ömer abinin kolu kopmuş halo. Haberi var mı? La tez oğlum tez.
Alo. Efendim Yusuf abi. Ne olmuş? Ömer abi kolu mu kopmuş? Hele kapat kapat, ben hemen dayızayı arayayım hele. Kapat kapat kapat. Alo. Dayıza. Çabuk çabuk, Ömer abinin ayağı kopmuş, kolu kopmuş, kamyon çarpmış kendine, çabuk.
Halil abi niye arıyor beni? Efendim Halil abi. Ne? Kamyon çarpmış Ömer abi. Allah için. Dur abi dur, Fatih abi arayayım.
Fatih abi. Kurban olayım, Ömer abi ölmüş ölmüş.
<laughs> Oğlum belasız la. Bir parmağım çizildi, evden çıktım. Çarşıya inene kadar beni öldürdünüz. Bela mısınız oğlum siz?
Urfalıyam ezelden. Gönlümün gözü çıksın. Sönmeseydin mezardan. Kaynana kızı, zanlama kızı.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın sevme.
Asaletin yeter İlhan Baba.
Ulan seviye bak, örnek birime. Tamam ki.
Semtin çok hoş, gençler berdoş. Kongenlik dedin mi orada dur baboş. He, ayanım sende mi berdoş?